Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. HTML başlıkları, heading başlık demek arkadaşlar. 6 taneden oluşuyor. Burada tekrar açarsak eğer 7 yok ve gördüğünüz gibi zamanla boyu ve kalınlığı da değişiyor. Yani gördüğünüz gibi ana başlık ve alt başlıklar şeklinde şey yapabilirsiniz. Bu şekilde boyutlarını da görebiliyorsunuz. HTML başlıkların 1'den 6'ya kadar önem sırasına göre sıralandığını bilmeniz yeterli. Hani genel itibariyle hani bir başlık verirken bunları kullanacağınızı bilin. Ondan sonra yani önemli nokta, önemsiz noktaları atlamak istiyorum arkadaşlar. Mesela bir önceki derste BR etiketinden bahsetmiştik. Şimdi HR etiketinden bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi HR etiketinin vazifesi şu alt çizgiyi çizmek. Tamam mı? Bu da önemli. Bu da önemli bir özellik olarak aklınızda dursun. Sonra devam ediyoruz. Head etiketinden bahsediyoruz arkadaşlar. Head etiketinde meta etiketlerimiz ve başlıklarımız yazılıyor. Meta etiketlerin ne olduğunu CSS derslerine geçince daha çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ve bir de title etiketleri arasında gördüğünüz gibi sayfanın başlığı olacak. Gördüğünüz gibi body etiketler arasında yazılan her şeyi burada görebiliyoruz. Bunu eğer Visual Studio Code'a gelip yazarsak eğer, bakın burada hazır kod olarak yazmıştım ya ben. Orada document bu dosyanın adı, bakarsak eğer şuradan tekrar açıp gördüğünüz gibi document dosyanın adı. Eğer ben tekrar gelip buraya ilk dersim yazarsam eğer, yine CTRL S ile kaydedersem, pardon arkadaşlar, burayı böyle tekrar canlı olarak gör dersem gördüğünüz gibi başlığı ilk dersim olarak değiştirdim. İleride başlığa ikon eklemeyi, her şeyi göreceğiz arkadaşlar. O noktada çok şimdiden endişelenmeye gerek yok. Burada özelliklerden bahsetmiş. İlerliyorum arkadaşlar. Paragraf etiketinden bahsetmiş. Paragraf etiketi bizim de dilimize geçmiş zaten. Yani bir yazı var paragraf şeklinde. O şekilde bunu böyle yazarak paragrafları belirtebiliyoruz. Paragraf etiketleri gördüğünüz üzere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hani bu this is paragraf ikincisini niye yanına yazmıyor? Paragraf etiketleri bütün bir satırı komple kaplar arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulunmasında fayda var. Ondan geri gelince de bahsedeceğim zaten. Bakın burada da güzel bir özellik, HTML'lerin nasıl display edildiğine dair. Siz istediğiniz kadar karman çorman yazmaya çalışın. O iki etiket arasında bir satıra sığdırmaya çalışacaktır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Bu da güzel bir örnek oldu. Yine söylüyoruz. Kapanış etiketlerini unutmamakta fayda var. Kapanış etiketi olanlar için söyleniyor. Kapanış etiketi olmayanlar da var. Ondan da kendiliğinden self closing olanlar da var. Ondan bahsedeceğim. Yine BR etiketinden bahsetmiş. BR etiketinin manası neydi? Eğer alt satıra, yani hepsini kapsamasın, ben yine ayrı ayrı yazmak istiyorum diyorsanız yine BR etiketiyle bu konuyu böyle ayrı ayrı yazabiliyorsunuz. Kendiniz de deneyebilirsiniz buraya gelip. BR etiketi önemli. Bu baktığınız zaman şöyle bir şiir var. Ya bu şiir yazmış ama yani alt alta yazması gerekirken hepsi yan yana olmuş. Eğer sen buraya gelip, düzeltiyorum, küçük yazayım. Küçük yazmakta fayda var. Run dersem, bak alta kaydı o. Peki aynısını tekrar yazmak istemiyorum. Kopyalıyorum. Bunlara yaptığım zaman ne oluyor? Hepsi alta geçiyor. Bunları da bilmenizde önemli var. Pre etiketi gerçekten <laughs> hiç, hiç önemli olmayan etiketlerden biri. Dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Styles önemli bir konu. Bunu bir sonraki derste anlatayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.